Sivas Köprü Projesi kapsamında sekizinci sınıf öğrencilerine uygulanan hazırbulunuşluk sınavı matematik testi soru çözüm videosuna hoş geldiniz. Birinci soru, Ayhan Bey yedi öğrencinin bulunduğu bir sınıfta münazara yapmak istiyor öğrencilerle beraber. Üçerli gruplara ayrılacak bu öğrencileri, iki grup olacak ve istediği şart şu: öğrencilerin ellerinde tuttukları afişlerin kendi grup içerisindeki toplamlarının sıfır olmasını istiyor. Afişlerin üzerindeki sayıların toplamlarının. Bu şekilde doğal olarak bir tane öğrenci açıkta kalacak yedi öğrenci olduğu için ve bu öğrencinin elinde tuttuğu sayının kaç olduğu soruluyor. Bizim burada yapacağımız üç tane öğrencinin, hangi üç tane öğrencinin elinde tuttuğu afişlerdeki sayının toplamı sıfır olur. Bunu yorumlamamız lazım. Zaten iki tane öğrencinin elinde negatif sayılar var. Buradan yola çıkarak eksi yirmi biri önce ele alıyorum. Bunu elde edeceğim iki sayı, çünkü grup üç kişilik olacaktı, biri bu. Diğer ikisi on iki ve dokuzu alırsak eğer bunlar bir grup olabilir ve toplamları sıfır. Aynı şekilde eksi on yediyi sıfır yapacak iki sayı arıyorum. on bir ve altı sayıları aynı şekilde bunlar da diğer grupta olacak ve doğal olarak yedi sayısı açıkta kaldı. Bu öğrencinin elinde tuttuğu sayı yedi. Cevap Bursa. İkinci soru, şekil birde görüldüğü üzere kenar uzunlukları dört x artı altı ve x eksi bir santimetre olan dikdörtgen şeklindeki üç tane mavi karton pembe gösterilen karton üzerine şekil ikideki gibi yerleştiriliyor ve buna göre pembe kartonun çevresinin santimetre cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Bu isteniyor. İlk olarak biz bu pembe kartonun kısa görünen yani eninin kaç olduğunu bir bulmaya bakalım. Yani görülüyor ki burası x eksi bir mavi. Aynı şekilde burası da x eksi bir, x eksi bir ve bunların hizaladığımız zaman karşı kenarlarda aynı olacağı için pembenin kısa kenar uzunluğu x eksi birden üç tane üç parantezinde x eksi bir diyebiliriz. Bunu not alalım. Kısa kenar pembe için üç parantezinde x eksi bir. Parantezi açıyorum. Aynı şekilde ben uzun görünen kenar için bir yorum yapmak istiyorum. Bu uzunluk bize verilmiş dört x artı altı. Aynı şekilde ortada ve en alttakinin için de aynısı geçerli. Biz bunların hepsini toplarsak eğer bu iki santimle şekilde gösterilen yerleri ikişer defa alacağım, almış olacağız. Doğal olarak uzun kenar için ben dört x artı altıyı üç defa aldım ancak ikiden iki tane fazladan aldım. iki, iki daha dördü çıkarmam gerekecek. O halde uzun kenar ise Pembenin uzun kenarı üç parantezinde dört x artı altı eksi dört parantez açarsak eğer, parantez dağıtıyorum. on iki x artı on sekiz eksi dört, bu işlemin sonucu da on iki x artı on dört. E doğal olarak pembenin çevresi uzun ve kısa kenarın toplamının iki katı. Bu da çevreyi verecek bize. Cebir ifadelerini toplama ve parantez dağıttıktan sonra cevabımız iki parantezinde on beş x artı on birden otuz x artı yirmi iki a çıkıyor. Üçüncü soru. Ali'nin boyunun uzunluğu Ahmet'in boyunun uzunluğunun oranını vermiş. Hemen oranını kuralım. Ali bölü Ahmet, bunun eşiti beş bölü altı. Biz buradan şunu söyleyebiliriz. Ali'nin boyuna beşin katı. Aynı şekilde Ahmet'in boyuna da altının katı diyebiliriz. Ve bize Ali bir ipucu veriyor. Diyor ki yüksekliği otuz santimetre olan taburenin üzerine çıkarsam eğer boylarımız eşit oluyor. O halde boyları arasındaki fark otuz diyebiliriz. Yani bu ifadeden altı K eksi beş K'yı otuza eşitledim. bir K'nın otuz olduğunu buldum. K'nın artık kaç olduğunu biliyoruz. Doğal olarak bize Ahmet'in boyunu soruyor. Ahmet'in boyu altı K'ydı. altı çarpı otuzdan yüz seksen santimetredir. Cevap Ceyhan. Dördüncü soru basamaklı bir soru. İlk olarak ona bir şey yapmadan yan taraftaki ifadenin kesirin üst tarafı ve alt taraflarını bir düzeltmeye gidelim. Üst tarafa gördüğümüz üzere e, tam sayılı kesir olarak da düşünebiliriz bunu. Çarpıp topladığımız zaman yirmi, yirmiden bir daha yirmi bir bölü beş. Alt tarafta aynı şekilde on, ondan üç çıkardık, yedi bölü beş. Hemen bunu yazalım buraya. Bölme işlemi karşımıza çıktı. Birinci aynen duruyor. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Beşler birbirini götürdü, sadeleşti. Cevap on eksi yirmi bir bölü yedi. yirmi bir bölü yedi de zaten üç. Buradan on eksi üç eşittir yedi. Cevap Ceyhan. Beşinci soru, içerisinde eşit miktarda süt bulunan üç adet kova verilmiş ve bu kovalar kendi içinde özdeş şişelerle dolduruluyor. Bir örneğin birinci kova üç tane özdeş şişeyle, ikinci kova dört tane özdeş şişeyle, üç tanesi de kendi içinde özdeş beş tane şişeyle dolduruluyor. Doğal olarak şişelerin büyüklükleri farklı ama kovaların içindeki süt miktarları aynı. Ve bunu burada söylerken bu cümlede de diyor ki bize ikinci kovayı doldurulurken kullanılan şişenin hacmi üçüncü kovayı doldururken kullanılan şişenin hacminin altmış mililitre daha fazlasıdır diyor. Örneğin ben buna x dersem bu ikinci şey için kullanılan şişenin büyüklüğü de x artı altmış mililitre olacak. Biz buradan kovanın içindeki sütleri eşitleyebiliriz. Çünkü zaten eşit. Hemen denklemimi kuruyorum. İkinci kova için toplam dört tane var. Ve her biri x artı altmış mililitre. Üçüncü kova için toplam beş tane var. Her biri x'ten. Bu denklemimizden parantezi açıyorum. dört x artı iki yüz kırk eşittir beş x'ten. X'ler bir tarafa, yani beş taneden dört tane gitti, bir tane kaldı. bir x eşittir iki yüz kırk buldum. Yani x iki yüz kırk ise üçüncü kovaya odaklandım. beş tane vardı. Yani kovanın toplamı beş çarpı x'ten, yani beş çarpı iki yüz kırktan bin iki yüz mililitre yaptı. Bir kovada bin iki yüz varsa o halde birinci kovada da bin iki yüz var ve birinci kovada üç tane ile dolduruluyordu. Yani toplam bin iki yüzü üç tane ile doldurabiliyorsam eğer bir tanesi dört yüz mililitredir derim. Cevap Ceyhan. Altıncı soru. Önce bir bilgiyle karşılaşıyoruz. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kare formülü hesaplanır. Evet, bir tane daire olacak. Hemen dairemizi çizelim. Bize dediği şu tam olarak bu dairenin içerisine altı ve sekiz metre olan dikdörtgen şeklindeki bir oyun alanı yapılacak. Ve bu oyun alanının geri kalanına da, yani dairenin geri kalan kısmına da çim ekilecek ve bu çim alanının metrekare cinsinden alan, alanını soruyor. Hemen e, dairenin yani toplam alana bakalım. Pi r kareden pi'yi üç, r'yi de on olarak vermiş soruda. Toplam alan üç çarpı yüzden üç yüz metrekare. İçerisine bir tane dikdörtgen şeklinde oyun alanı yapılıyor. Kenarı altı ve sekiz metre olacak şekilde. İşte bunun alanı ise altı çarpı sekizden kırk sekiz metrekare. Ve geri kalan kısmı sorduğu için kalan, yani cevap üç yüzden kırk sekizi çıkararak cevabın D olduğu görülüyor. Yedinci soru, yine bir bilgiyle karşılaşıyoruz. Bir çokgenin bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısı kenar sayısının üç eksine eşittir. üç eksiği kadar köşegen çizilebiliyor bir köşesinden. Düzgün bir çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı üçtür. O halde bu üç eksi üç ise bu çokgenimizin kaçgen olduğunu bulduk. üç, üç daha altıgen. Şimdi bizim bir altıgenimiz var artık. Bu altıgenin Bu altıgenin iç açısı ve dış açılarının oranını soruyor. Hemen şunu yapabiliriz. Biz öncelikle dış açıya yoğunlaşalım. Dış açımız, biliyoruz ki bütün çokgenlerin dış açılar toplamı üç yüz altmış derece, üç yüz altmışı ve toplam altı tane köşe olduğu için altıya bölerek dış açıyı altmış, iç açı ise, iç açı ise bunun bütünleriydi. yüz seksenden altmış çıkararak yüz yirmi olarak bulabilirim. Yani olay şu, tamamen şurası altmış, iç açı da yüz yirmi derece. Bize diyor ki iç açısının ölçüsünün dış açısının ölçüsüne oranı, yani iç bölü dıştan cevap iki Denizli. sekizinci soru, aşağıda tabloda bir ürünün farklı mağazalardaki etiket fiyatları ve bunlara uygulanan indirimleri verilmiş ve soruda diyor ki en ucuza hangisini satılmaktadır? Hemen soruya baktığımız zaman A, B, C, D hepsi için ayrı ayrı yorum yapacağız. yüz on altı yani A firmasının A mağazasındaki fiyatı, etiket fiyatı yüz on altı, yüzde yirmi beş indirim yapıyor. Bunu yüzde yirmi beşini bulup yüz on altıdan çıkarabiliriz ya da kalana bakabiliriz. İndirim yüzde yirmi beş ise kalan yüzde yetmiş beş deyip hemen yüzde yetmiş beşini bulup yani kaç liraya indirimli haliyle kaç liraya satıldığını bakabiliriz. Bu işlemin sonunda sadeleştirmeye gideceğim. yüz on altı çarpı yüz ve yetmiş beşin ortak en büyük böleni yirmi beş olduğu için dört ve üç oldu. yüz on altıyı dörde bölüp üçte çarparsak seksen yedi. B'ye bakıyorum, aynı şekilde yüz liraymış etiket fiyatı. yüzde on iki indirim, yüzde on iki indirim varsa eğer geriye yüzde seksen sekizi kaldı. Tabii ki de buradan da işlem çok kolay oldu. Yüzler birbirini götürdü, seksen sekiz. Buradan A'nın cevap olabilir ihtimali ortaya çıktı. B elendi. Ucuz arıyoruz çünkü. Aynı şekilde C'ye bakacağım. yüzde kırk indirimse yüzde altmışı kalacak. yüz ellinin yüzde altmışı. Burada sıfırları sadeleştirdiğimiz zaman doksan çıktı. Bu birazcık daha pahalı. yüz onun yüzde yirmisi indirim oldu. yüzde sekseni kalacak. Yani yüz onun yüzde seksenini hesaplayalım. Sıfırlar birbirini götürdüğü zaman da seksen sekiz. Tabii ki de en ucuz fiyat A olduğu net bir şekilde görülüyor. Dokuzuncu soru. Bir tane kroki var. Caddeler birbirine paralel. İkinci ve üçüncü cadde ve buradaki aralarında kalan geniş açıların değerleri verilmiş. Bize x kaç derecedir diye soruluyor. Ben ikinci ve üçüncü caddeye paralel tam x açısının kesecek şekilde başka bir doğru parçası çizmek istiyorum. Biliyoruz ki bu iki açı, yani gösterdiğim şu açı yüz otuz beş ve bu açımız birbirini bütünleyen açılar. Çünkü bu açıyla ikinci olarak çizdiğim bu açı, yani birinci ve ikinci cadde arasındaki dar açı yöndeş açılar. yüz seksen toplamları yüz otuz beş ile tabii ki de burası kırk beş derece, yöndeşten burası da kırk beş derece. Aynı düşünceyle burası otuz, yöndeş açılardan burası da otuz ve ters açılar, yani x aslında kırk beş ve otuzun toplamı yetmiş beş olduğu görülüyor. onuncu soru.
Baskı bir hat, baskısal bir hata var burada sadece. E, dairenin alanı verilmiş ama bizim ihtiyacımız olan şey çevre. Çemberin çevresi bu soruda. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. iki pi r'yi kullanacağız çemberin çevresini. Biz burada bir tane bisiklet verilmiş. Bu bisikletin A noktada dururken daha sonra ok yönünde ilerleyip e, da, e, hareketinden sonra duruyor ve A noktasının yüz yirmi derecelik yerle, yani ilk konuma göre yüz yirmi derecelik bir açı yaptığı görülüyor. Buna göre diyor ne kadar ilerlemiş olabilir, olabilir üzerine yoğunlaşacağız. Şimdi öncelikle bu dairenin çevresi olduğu için ben toplam çevreyi, yani ön tekerlekteki o A noktası olan tekerleğin çevresini bir hesaplamak istiyorum. Çevre eşittir iki pi r'den iki çarpı pi üç r'miz de kaç vermiş? altmış. Toplam üç yüz altmış santimetre. Şimdi üç yüz altmış santimetre tabii ki de burada bir yüz yirmi derecelik açı oluşmuş. Yani aslında üç yüz altmış derecenin yüz yirmisi üçte biri. O halde üç yüz altmış santimetre çevrenin de üçte biri. Yani bu mesafe A noktasının hareket ettiği bu nokta yüz yirmi santimetreye karşılık gelecek. Çünkü üç yüz altmış derecede üç yüz altmış metre ise eğer yüz yirmi derecede aynı düşünceyle yüz yirmi santimetre deriz. Santimetre deriz. Bu düşünceyle yüz yirmi olabilir. Yani doğrudan yüz yirmidir diyebiliriz ama şıklar da yok. O halde bu, bu tur atmış olabilir. Yani bir e, tur attı. Daha sonra yüz yirmi derece yaparak, yani yüz yirmi santimetre daha ilerleyerek gitmiş olabilir. O halde cevap şu olabilir. yüz yirmi artı bir çevre bir tur olabilir. Ya da yüz yirmi artı iki tane tur atmış olabilir. Bunların üzerine yoğunlaşacak şıkları elde etmeye çalışacağım. İlk başta yüz yirmi idi. Şıklarda olmadığı için buna düşünme gereği duydum. üç yüz altmış, yüz yirmi daha dört yüz seksen çıkıyor ve devam etmeye gerek yok çünkü bu C şıkkında var. Mustafa aldığı derin dondurucunun parasının bir kısmını peşin, kalanını on taksitle ödemiş. Mustafa ödediği peşin tutar, peşinat üç yüz T L. Hemen bakalım. Peşinat üç yüz T L ödemiş. Taksit ise on iki taksit mi demişti? Evet. Taksitler on iki taksit. Bu cepte. Bize diyor ki taksitlerin her biri peşinatın yüzde yirmisi kadardır. O halde ben bunun hemen bir yüzde yirmisini bulayım. üç yüzün yüzde yirmisi sıfırlar birbirine götürdü altmış. on iki tane vardı. O halde taksit toplamı on iki çarpı altmış. yedi yüz yirmi. Taksitlere yedi yüz yirmi, peşinata da üç yüz ödemişti. O halde bu aldığı ürünün toplam fiyatı cevap üç yüz artı yedi yüz yirmiden bin yirmi. Neslihan öğretmen tam sayılar konusunu tahtada üç tane soruyla öğrencilerine çözmek istemiştir. Buna göre soruların tamamı doğru cevaplayan bir öğrencinin verdiği cevaplardan bir aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bakalım. Hatırlıyoruz ki negatif sayılarda tabii ki de eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi iki üç kere çarparsak negatif bir değer çıkacaktır. Yani eksi ikinin küpü sekiz. Aynı düşünceyle eksi ikiyi iki karesi yani eksi iki kendisiyle tekrarlı olarak bir kere çarparsak ne yapacaktır? Artı dört. Ve bu işlemin sonucu eksi dörde verecek bize. Bu D şıkkında var. Bu gitti olamazı soruyor. Eksi birin tek kuvveti yani sonucu eksi bir. Yan tarafta bir tane daha eksi bir var. Bunları topladık. Eksi iki yaptı. Bu da C şıkkında var. on iki eksi üçüncü soru için eksi üçün tek kuvveti küpü eksi yirmi yedi. on iki artı yirmi yediden bu işlemin sonucu da otuz dokuz çıkıyor. Bu da A şıkkında var. Bursa cevap. on üçüncü soru. Karşımızda dört tane öğrenci. Bunlar zemine işaretlenmiş bir sayı doğrusu üzerinde duruyorlar. Diyor ki bize bunlar arkadaşlar sağa sola belli bir miktar ilerleyecek. İlerledikten sonra hangisi bir tam sayıya en yakın konumda bulunur? O halde ben bunlar ne kadar ilerlediğini ya da ne kadar daha ilerlese tam sayının üzerine gelir, onun yorumunu yapmaya çalışacağım. Metreyi santimetreye çevirerek daha rahat işlemi yapabiliriz. İlk olarak ben bu sayıları sıfır virgül yediyi yani ilerledikleri mesafeyi santimetreye çeviriyorum. Yüzle çarparak yetmiş santimetre ilerlediğini, diğerinin aynı şekilde yüzle çarparak sadeleştirdiğimiz zaman seksen santimetre ilerlediğinin, Merve'nin ise yüzde çarparak yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş santimetre ilerlediğini, bu da zaten yüzde çarpmak kolay, bu altmış beş santimetre ilerlediğini gördük. O halde Yunus için yetmiş ilerledi, yarıdan da fazla ilerledi, tam sayıya yaklaştı. Yani bunu tam yapacak değer yetmiş. Örneğin e, Yunus'a bakalım, bundan sonrasını yorum yapmaya gerek yok. Yunus sola doğru yetmiş ilerledi. Tabii ki de bura aslında santimetre cinsinden bu metreydi. Biz yüz santimetre olarak düşünürsek eğer otuz kaldı. Yani bunun tümleri gibi düşünelim. Tamamlayan değer otuz. Aynı şekilde yüze tamamlayan değer yirmi, yirmi kaldı. Diğerinden de yirmi beş, diğeri de otuz beş kaldı. Yani tam sayıya en yakın değer, keşke bu sıfır olsaydı da tam sayının üzerinde olsaydı ama yirmi yine de en yakın değer Yaren'e ait, cevap A. on dördüncü soru. Karşımızda üç tane çokgen var. Bunların üçünün de ortak köşesi E.
E'den oluşan bir X açısı verilmiş. Bunun kaç derece olduğu soruluyor. Doğal olarak biz bunların iç açıların her birinin kaçar derece olduğunu bulursak işimiz çok kolay ki zaten bunun doksan derece olduğunu biliyoruz. Altıgene bakalım. Dış açılardan yorum yapacağım. Bunun tabii ki de çokgenlerin iç açılarının formülü var. Ama bu formülü ezberledik, unuttuk diyelim. Yapacağınız şu gençler, çokgenlerin tüm çokgenlerin dış açıları toplamı üç yüz altmış derece, altıgen olduğu için altmışa böldüm ve dış açıyı altmış buldum. Dış açı altmış ise iç açı da bunun bütünleriydi. Bunu bilmemiz yeterli. yüz yirmi derece olduğunu bulduk. Yani şurada oluşan açı yüz yirmi derece. Aynı şekilde beşgen için üç yüz altmışı beşe bölerek yetmiş iki derece buldum. İç açı ise yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkararak yüz sekiz derece bulduk. Hepsinin toplamı yani bir tam olduğu için yüz yirmi artı yüz sekiz artı doksan toplayıp üç yüz altmıştan çıkararak x açısını bulmuş olacağız. Cevap Denizli. on beşinci soru bize bir bilgi veriliyor. Diyor ki bir veri grubunda en çok tekrarlanan değere tepe değeri denir. E, tabii ki de burada en çok tekrar eden soruyu okuduktan sonra e, dokuzu karşımıza çıkıyor. dokuz sayısı olduğu için cevabımız Ceyhan. Kolay bir soruydu. Hemen geçtik. E, on altıncı soru gençler, ardışık üç doğal sayının toplamı yüz yirmidir diyor. Buna göre diyor ortanca sayı veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz ne isteniyorsa ona x diyeceğiz. Bu sorularda ne isteniyorsa ona x deyip ona göre diğerlerini elde etmeye çalışacağız. Şimdi ardışık üç tane sayı düşünün. Yani ne olduğu önemli değil. üç tane sayı olduğu zaman ben örneğin en küçüğüne a dersem daha sonraki ardışık olduğu için bir fazlası, daha sonra da a artı iki olacaktır. Ama bize burada diyor ki ben üç tane ardışık sayıyı söyle tamam ama ortadakini soruyorum diyor. O halde ben ortadakini x diyeceğim. Bunun bir küçüğü var, bir bir büyüğü var. O halde küçük olan bunun bir azı, büyük olan da bunun bir fazlası ve bunların toplamı yüz yirmiye eşit olacak. Şöyle parantezli yazarsak daha güzel görünür diyorum ve cevap Bursa. on yedinci soru. Karşımızda bir A B C D paralel kenarı var ve bu paralel kenarın çevresi soruluyor. Tabii ki de bazı değerler verdi. Orası da şu: B C kenarı sekiz santimetre, E B kenarı altı santimetre. Buradan paralel kenar olduğu için A D'nin tam karşısında sekiz santimetre olduğunu bulurum. Ama ben şurayı bulursam eğer karşıyı da bulacağım ve çevreyi bulabilirim. Burası için bize bir bilgi vermiş olması lazım.
O da A D C açısının açıortayı D E'dir diyor. Şimdi bu bilgiyi kullanmamızın yolu şu: bu paralel kenar olduğu için iç ters açı karşımıza çıktı burada. Burası da aynı şekilde A E D ile E D C birbirine eşit olduğu görüldü. Tabii küçük burada bir üçgen var. Şirin bir üçgen. Bu üçgen ikizkenar üçgen olduğu görüldü. A D ile A E birbirine eşit ikizkenarlıktan soru işareti yazdığım yerin sekiz santimetre olduğunu buldum. A B uzunluğu, yani paralel kenarın alt tarafta görünen kısmı toplamı on dört santimetre, karşısı da on dört santimetre. E doğal olarak paralel kenarın iki farklı kenarlarının toplamının iki katı bunun çevresini verecektir. İki parantezinde yirmi ikiden cevap Bursa. on sekizinci soru. Bize bir yolun bir kısmı verilmiş. Bu yolun uzunluğu soruluyor. Tabi bunu bulmamız için de bazı bilgiler vermiş olması lazım. İlk verilen bilgi kesikli yol çizginin altı bölü beş metre olduğu. İki çizgi arasındaki mesafe ise kesikli yol çizgisinin beş bölü sekizi kadardır diyor. Hemen bu iki çizgi arasındaki mesafenin ne olduğunu bulmak için altı bölü beşin beş bölü sekizi kadardır, sekizde beşi kadardır diyor. Tabi bu da bir sadeleştirme işlemiyle, hatta birazcık daha güzel olsun ikiye böldüm, metre olduğunu buldum. Artık iş çok kolay. Çünkü ben kesikli yol çizgisini biliyorum ve iki çizgi arasındaki mesafenin de ne olduğunu biliyorum. Toplamını bulmam için bundan kaçar tane var onlara bakacağım. Kesikli yol çizgisi, yani şu beyazda görülen yerler toplamda beş tane var. Bir tanesi altı bölü beş metreydi. Bunu beş ile çarptım. Buradan bu kadar metre gelecek. beşler birbirini götürdü. altı metre. Aynı düşünceyle iki çizgi arasındaki mesafenin bir tanesi üç bölü dört metreydi. üç bölü dört metreyi bir, iki, üç, dört tane var. dört ile çarpıyorum. Buradan dörtler birbirini götürdü. üç metre karşıma çıktı. Toplamı hepsi cevap dokuz Adana. on dokuzuncu soru. Mustafa elindeki yeteri kadar bulunan özdeş kartonlarla bir örüntü oluşturmuş. Yani dizmiş, daha sonra bir örüntü oluşturmuş ve bize buradaki bu örüntüden A sayısının ne olduğunu soruyor. Tabii ki de burada yukarıda görülen ve aşağıda görülen iki karton dizisinin sayıları aynı olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü bunlar üst üste gelmiyor. Boşluk da yok aralarında. E doğal olarak ben bu iki, yani yukarıdaki ve iki, aşağıdaki örüntünün örüntü kurallarını bir yazayım önce. Örüntümüz birinci olarak burada üçer üçer artıyor. Hemen buradan üç n dedim. N burada e, kaçıncı terim olduğunu veren değişken. Ardından ben bir yazarsam eğer üç yapıyor. sekiz olmasını istiyordum. beş eklersem eğer sekiz olur. Örneğin iki yazarsam eğer bu denklemde örüntü kuralında on bir olması lazım. Çünkü ikinci terim on bir. Evet oluyor. Doğru. Şimdi geçtim ikinci için. İkincinin örüntüsünü dörder dörder artıyor. dört n dedik. Artı. Çünkü burada dört, bir yazınca dokuz olması lazım da olmadı. Buna da beş eklersem eğer oluyor. Şimdi örüntü kurallarını biliyorum. Artık buradan ben A'nın hizasındaki sayının kaçıncı terim olduğunu bulmam lazım ki A'ya varayım. Şimdi altmış bire odaklandım. Burada örüntü kuralım dört n artı beşti. altmış bire eşitledim ki n buradan bize e, kaçıncı terim olduğunu verecek. dört n eşittir elli altıdan n eşittir on dört. on dördüncü terim. Yani altmış bir on dördüncü terimse eğer hizasındaki A da on dördüncü terim. O halde burada A'ya ait örüntüde e, n yerine on dört yazıyoruz gençler. üç çarpı on dört artı beşten kırk yedi yapacak. Cevap Adana. Bir firmanın ürettiği sandalye sehpa modellerinin özellikleri aşağıdaki tabloda veriliyor. Ve buna göre diyor hangileri arasında bir doğru orantı vardır. Yani aşağıdakilerden hangisi doğru orantılı bir doğru cevaptır diye soruyor. Bakalım şimdi biz bu tabii ki de şıkları yorumlamamız lazım. Ağırlık ve maliyet arasında bir örüntü var mıdır? Şöyle yapabiliriz. Ağırlık bölü ağırlık, maliyet bölü maliyet ya da ağırlığın maliyetine oranı birbirine eşit mi diye bakacağız. Önce ben ağırlıkla maliyet arasında bir örüntü var mıdır deyip sandalyenin ağırlıkların ve maliyetini oranladım. Aynı şekilde sehpa içinde ağırlık ve maliyetlerini oranladım. yedi bölü iki yüz kırk. Tabii ki bunun doğru yani eşit mi değil mi diye soru işareti koydum. Eğer bu eşitse tabii ki de doğru orantı var. Değilse denklem bozuk, yanlış, eşitlik yok, eşitlik yanlış. Doğal olarak doğru orantı yok diyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaparak da anlayabiliriz. Ya da burada bu bunun dört katı, pardon kırk katı olduğunu ama bu bunun kırk katı olmadığını anladıktan sonra doğru orantı olmadığını söyleyebiliriz. Aynı düşünceyle B için bakıyorum. Ağırlık bölü üretim. Ağırlıkla üretim. Hemen bakalım şurası. Hemen yazıyorum. dokuz bölü dört. Aynı düşünceyle eşit midir acaba üretim için? Ağırlık ve üretime bakıyorduk. yedi bölü dört. Evet, bu da eşit değil. Zaten dörtlerin eşit de dokuzda ve yedinin eşit olmadığı aşikar. Cevap Bursa değil. Maliyet ve üretim. Maliyet ve üretim yani üç yüz altmış bölü dört eşit midir acaba iki yüz kırk bölü dörde. Zaten üretimden dolayı diğerleri farklı. Burada da aynı B'de olduğu gibi bir durum var. Bu da gitti. Cevabımız Denizli. Hakikaten öyle mi bakalım? Maliyet ve satış. Şimdi maliyet ve satışı yazıyorum. Yani üç yüz altmış bölü dört yüz elli eşit midir acaba iki yüz kırk bölü üç yüze sehpa için. Bu burada sadeleştirelim. Eşit midir diye soruyorum. Sol tarafı otuz altı ve kırk beşi ikisini de dokuza böldüm. dört bölü beş yaptı. Sağ tarafı da ikisini de altı ile sadeleştirdim. dört bölü beş yaptı. Evet, eşit çıktı ve cevap Denizli. Gençler, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonraki bütün denemelerde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.